Tekrardan merhabalar arkadaşlar. İhracata dişi koyun alıyoruz tekrardan. Sağ olun. İşler hazır bakın. Oo. Şu an tır gelmiş. Gidip yükleyeceğiz. Gaziantep'e yükleyeceğiz inşallah. Asfaltın öbür tarafına geçeceğiz. Oradan zaten tır bekliyor bizi. İnşallah kanalımıza zevk alıyorsunuz izlemek için. Eğer beğendiyseniz beğeni yapıp abone olmayı unutmayınız. Raisi dikkat ke. Evet, şu an asfaltın öbür tarafa geçiyoruz. Dur gitmez dur. Evet, şu an tır bekliyor bizi. Hava da bugün biraz soğuktur. Bayağı bir esiyor. Ana, hey! Değerli takipçilerim, sizce bu kaç kilo geliyor bu dişi koyun? Tabi biraz zayıftır. Biz çift dişini almışız. Yani kilo işiyle almadık. Hani bakın, iyi bakın. Herkes bir tahmin söylesin.
Hadi yallah, hadi yallah.